Buyurun. İlyas, size bir balon vereyim.
Tabii e, bildiğiniz gibi altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketi gerçekten e, büyük bir e, felaketti bizim için. E, tabii kiliselerimiz e, yalnız değil, bütün ibadethaneler gibi kiliselerimiz de maalesef tahrip oldu. Şu anda bulunduğumuz Aziz George, İskenderun'daki Aziz George Kilisesi'nde depremden sonraki Noel etkinliğini kutluyoruz çocuklarımızla birlikte. Burada bir etkinlik e, tabii yaptık. Bu etkinlik e, her sene çocuklarımıza e, geleneksel olarak dağıttığımız Noel hediyelerinden kaynaklanıyor.
Çok mutluyum. Yani beraber Noel kutlamaktan ben çok hoşlanıyorum. Yılbaşı kutlamaktan çok hoşlanıyorum. İyi ki burada beraber Noel kutluyoruz şu an.
Evet çocuklar.
في العالم لأن ساجدين للكريم مشارق الألوهيتين الحق لرعيتي قانونا للعادات ومعلما للإمساك سنة.
Herkesin
Hadi böyle bakın. Hadi böyle bir bakın.
Çekilebilir miyiz?